Dizlerimde dermanım yok, tutmuyor. Ne çileymiş çeke çeke bitmiyor. Ağustos'ta zemberi fark etmiyor. Beni bu hallere koyan biri var. Beraber söylüyoruz. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Bizi bu hallere koyan biri var. Ben bu içkilerle sarhoş olmazdım. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım. Bizi bu hallere koyan biri var. Var ol, var ol. Sesiniz biraz az çıkıyor ama. Biraz daha yüksek çıkarsa ben de mutlu olurum. Ne gündüzüm belli ne de akşamım. Yaşamadan ne de çabuk yaşlandım. Başım dikti alem bana hayrandı. Beni bu hallere koyan biri var. Beraber söylüyoruz. Ben bu içki olmazdım. Ben bu gecelerde böyle var ol. İçip içip masalara vurmazdım. Bizi bu hallere koyan biri var. Son kez yapıyoruz. Ben bu içki olmazdım. Ben bu gecelerde böyle kalmazdım. İçip içip masalara vurmazdım.
Oy, oy, oy. Bizi bu hallere koyan biri var. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi damadın özel bir isteği varmış. Şöyle kocaman çiftimize kocaman bir alkış alalım onlara da. Mutluluklar diliyorum. Sabahtan beri Berat'a da çaldırdı. Berat Murat'a da kocaman bir alkış alalım. Tabii ki burada bizi misafir ettiler. Çok teşekkür ediyorum. Kavuştum düğününe söyletip duruyormuş burada damat. Bir de ben söyleyeyim mi? Ama sizi böyle yanıma alabilir miyim? Size zahmet. Kocaman alkışlarla şöyle geline damadı. Damadın sesi güzel mi? Söylüyor mu? Sesi güzel değil mi?
İyi çok şükür, ne yapalım abi?
Damat sesin güzelmiş. Beraber söyleyeceğiz. Öyle bir şey yok. Ben seni kırmadım, sen de beni kırmayacaksın. <laughs> Kavuştum düğününe.
Alkışlar gelsin efendim. Kuvvetli bir alkış alalım şöyle.
Var ol damat, var ol. Kavuştum düğününe, çalıyor zurnacıları, çalıyor zurnacıları, çalıyor zurnacıları. Kavuştum düğününe, çalıyor zurnacıları, çalıyor zurnacıları, çalıyor zurnacıları. Ver bana diyemedim mi? Pay olmuyor acıları. Aldılar elimden
Ayırmış güneşimi,
oğlan tarafı sordu
ağlayan kardeşimi.
Hep beraber. Sordu oğlan tarafı ağlayan kardeşimi, ağlayan kardeşimi, ağlayan kardeşimi. Geçince bakalım biraz. Damat taktı tacı, bak burası çok acı, bak burası çok acı, bak burası çok acı, bak burası. Damat taktı tacı,
Bak burası çok acı, Bak burası
Çok acı, bak burası çok acı, bak burası. Yıktın dünyalarımı, ettin beni yabancı. Aldılar ellerimden ayın
güneşimi. Tarafı sordu ağlayan kardeşimi, ağlayan kardeşimi,
ağlayan kardeşimi. Ne ettin bana gülüm de gelir miyim yanına? Seni de kattık damakta evliler kervanına. Yaylanın suyu aktı da gitsine yarim gitsine. Allah'tan tek dileğim de baksız mutlu versin. Baksız mutlu versin. Entaren ah mı yarim, imanın yok mu yarim? Kırma beni. Entaren ah
mı yarim, imanın yok mu yarim? Ben seni çok seviyorum da haberin yok mu yarim?
Alkış gelsin damat beye. Bir daha, bir daha.
Seni çok seviyorum da haberin yok mu yarim?
Oldu mu? Çok teşekkür ediyoruz. Yaylaya gidemezsin, tutar seni kolcuları. Yaylaya gidemezsin, tutar seni kolcuları.
O fidan boylarına da ağlasın da yolcular.
Ulan damat için hep beraber.
Alkış gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Horon yapalım mı artık? Horonu sen başlatıyorsun ama. Şöyle genç çiftimize kocaman bir alkış alalım. Allah mutlu bahtiyar etsin inşallah. Horon yapıyoruz. Kemençeyi değiştiriyoruz.
Üstad halka sende. Halka sende üstad. Meydanı bir açalım.
Şimdi horon yapacağız. Horonu damat başlatıyor. Horon da burada tek halka olur mu bilmiyorum. Alanımız sığdığı kadar. Hep